Evet usta. Şu an kaçağı bulduk, tespit ettik.
Evet, kaçağı bulduk şu anda.
Evet abi.
Ben İstanbul Anadolu bölgesinden Kurtköy tarafından daha doğrusu tesisatçıyım. Adım Battal Usta. Tekrar İstanbul tesisatı çağırarak bir nokta atışı yaparak kaçağı bulduk. 5 dakika içerisinde bu kaçak tespit cihazı anında tespit ediyor. Sıkıntısız, fazla kırmadan bu işlemi gerçekleştiriyor. Bunu da daire sahibi müşterimiz de görmüştür zaten. Biz de onayladık. Çok yani cihazda çok basitçe bulunan şeyi fazla kırıp da aşırı bir masraf açmamak gerekir. En mantıklısı da bu işi en kısaca bu şekilde halletmek. Bunu da hepimiz hep beraber gördük. Buradaki arkadaşlar da gördü. İşte gördüğünüz gibi kaçak burada. Aynen ses de yapıyor. Vanayı açtık saatte. Olduğu gibi fazlasıyla kaçırıyor. Şu anda net olarak yaklaştırdım. Bakın İstanbul Tesisat'a, evet. İstanbul Tesisat'a bu arada teşekkür ediyoruz. Biz de firmamızın adına. Gerçekten bizi büyük bir sıkıntıdan kurtardılar. Gayet memnunuz. Daha önceki işlerimizde de aynı oldu. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Tavsiye ediyoruz daha doğrusu.